Herkese yeniden merhaba. Kanalıma, yeni videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Öncelikle nasılsınız? Umuyorum ki iyisinizdir. Ben çok çok iyiyim. Bugün başlıkta da görmüş olduğunuz gibi KPSS'yi nasıl kazandım ve aynı zamanda KPSS'ye çalışırken nasıl hazırlandım, nasıl ders çalışma programı oluşturdum, bunlardan bahsedeceğim. Ama tabii ki de her zaman olduğu gibi videoya geçmeden önce kanalımı beğenir ve destek olmak isterseniz abone olabilirsiniz. Yanındaki zil işaretini açarak da attığım videolardan haberdar olabilirsiniz. İsterseniz beni Instagram hesabımdan da takip edebilirsiniz. Şuraya bir yere ismimi bırakıyor olacağım. Kpss aşamalı arkadaşlar. Birincisi KPSS'ye girmeye karar vermek. İkincisi hazırlık aşaması ve üçüncüsü de bu hazırlandığımız zaman diliminde neler öğrendik, neler yapabiliyoruz bunları test etme aşaması ki en önemli aşama. Bu üçüncü aşamaya göre sizin atanıp atanmayacağınız belli oluyor. Şimdi ilk önce bu hazırlık aşaması nedir? Bana göre en önemli şey, yani KPSS'ye girmeye karar vermek ve psikolojik olarak kendimizi hazır hissettikten sonraki en önemli aşama plan ve program. Plan ve program, ben bunu her videomda zaten söylüyorum. Yani KPSS'ye hazırlanıyorsanız veya herhangi başka bir sınava hazırlanıyorsanız en önemli şey plan ve programınızın olması. Bu plan ve program şöyle arkadaşlar. İlk önce programla ilgili konuşayım. Ders çalışma programını ele alalım. Ben hiçbir zaman saatli olarak çalışamadım. Örneğin saat 9'da uyanacağım, 10'da ders çalışmaya başlayacağım, 10'dan 11'e matematik çalışacağım, 11'den 12'ye Türkçe çalışacağım, işte yarım saat ara vereceğim vesaire gibi böyle saatlik bir program hiçbir zaman yapamadım. Yaptığım zaman da, denediğim zaman da hiçbir zaman uyamadım. Bana hiçbir zaman uymadı arkadaşlar. Tabii ki de bu şekilde ilerleyen arkadaşlarımız da vardır fakat ben çok fazla tavsiye etmiyorum. Çünkü bir gün iki gün uyumadığınızda motivasyonunuzu aşırı derecede kırıyor ve ders çalışma isteğinizde çok azalma oluyor. O yüzden ilk önce bu programınızı oluşturmanız gerekiyor. Bu programı nasıl oluşturabilirsiniz? Birazdan anlatacağım. Plan kısmı ise şu arkadaşlar. Sen KPSS'ye hazırlanıyorsun veya herhangi bir sınava hazırlanıyorsun. Senin amacın tabii ki de bu sınavda başarılı olmak, istediğin yere atanabilmek veya üniversite sınavına giriyorsan istediğin üniversiteyi kazanıp istediğin bölümü okuyabilmek. Odanın bir köşesine, yani görebileceğin bir yere ben bu hastaneyi kazanacağım veya işte ben bu okulu kazanacağım. Her neyse hangisine hazırlanıyorsan yazacaksın ve sürekli gözünün önünde olacak ve sürekli onu hatırlayacaksın. Daha sonrasında yani çoğu zaman benim motivasyonumu yerine getirdi. Tabii ki de her zaman olmuyor. Her zaman o yazıyı gördüğümde aa ben bunu kazanmak istiyorum, ben bu bölümü kazanacağım veya ben işte bu hastaneyi kazanacağım, burada çalışacağım. Her zaman olmuyor biliyorum ama çoğu zaman motivasyonunuzu yerine getiriyor. Yani amacını her zaman hatırlamak için gözünün önüne koy. Kısa ve öz bu.
Bunun dışında şimdi programla ilgili konuşayım. Dediğim gibi ben saatlik program yapmıyordum. Ben şöyle yapıyordum. Günde kaç saat ders çalışacağıma ilk önce karar veriyordum. Örneğin 6 saat mi ders çalışacağım? Bu 6 saatin içerisinde ben hangi derslere çalışacağım? Bu derslerden neler yapacağım? Test mi çözeceğim? Konu mu işleyeceğim? Ne bileyim deneme mi çözeceğim? Genel tekrar mı yapacağım? Ne yapacaksam gün içerisinde bunları ilk önce planlıyordum. Yani ben dediğim gibi saat 9'da uyanayım, 10'da derse başlayayım yapmıyordum. Çünkü o gün mesela 9'da değil 9.30'da uyanmak isteyebilirsin. Veya o gün derse 10'da değil de 11'de başlamak isteyebilirsin. Her günümüz maalesef ki aynı olmuyor. O yüzden benim için bu şekilde bir program yapmak çok daha faydalı oldu. Benim için en güzeli buydu arkadaşlar. Tabii siz karar verin. Tabii şunu da eklemek istiyorum. Mesela ilk ders çalışmaya başladığınız zamanlarda hemen böyle 6-7 saatten kapıyı açmayın. İlk önce yavaş yavaş başlayın. Örneğin 4 saatle başlayın, 3 saatle başlayın. Daha sonrasında yavaş yavaş böyle her ay 1 saat 1 saat ata ata bir bakacaksınız ki konular zaten bitmiş ve siz çok iyi bir şekilde öğrenmişsiniz. Şimdi plan ve program kısmı tamamsa ikinci kısma geliyoruz ki benim için en önemli kısım. Ben hangi dersten, hangi konudan ne kadar çok soru çıkacağını biliyordum. Bunu da size gösterdim. Şimdi tekrardan göstermeyeceğim arkadaşlar. 2018 yılında hangi konudan kaç tane soru çıkmış ben bunu yazdım bir kağıda ve sürekli bakıyorum. Benim için en önemli konu hangisi, hangi konudan en çok soru çıkıyor, bunlar hep benim gözümün önünde oluyor. Bu demek değildir ki ben soru seçiyorum veya konu seçiyorum. Tabii ki de asla böyle bir şey yok. Bunu yapmamın sebebi hep çok sorunun çıktığı konulardan en zor soruları çıkartıyorlar. O yüzden ben bakıyorum, örneğin bir konudan 5 tane mi soru çıkıyor? Tamam diyorum, demek ki buradan, bu kısımdan, bu konudan zorlayıcı soru çıkma olasılığı çok fazla yüksek. O yüzden ben bu konunun incini cincine kadar araştırıyorum. Gerekirse 3 tane hocadan dinliyorum arkadaşlar dersi. Eğer tam olarak anlamadıysam, içime sinmediyse, ki ben bunu özellikle tarih dersi için yapıyorum. Benim tarihim çok iyi olmadığını biliyorsunuz. O yüzden çok fazla, daha doğrusu en fazla zorlandığım ders tarih. Yeri geliyor 3 tane hocadan dinlediğimde oluyor arkadaşlar. Ama tabii ki de 2018'de böyle oldu diye 2022'de de aynısı olacak diye bir şey yok. Yani o çok zorlayıcı çıkacağını düşündüğüm sorular çıkmayabilir. O konudan çıkmayabilir, farklı bir konudan çıkabilir. Tabii ki de her konuya, her derse aynı önemi göstermeye çalışıyorum. Ama dediğim gibi 2018'i ben baz alarak bu konudan 5 soru değil de 3 tane soru çıkıyor. Yani her sene o ağırlıkta olan konular aslında belli ve onlara bir tık önem göstermek bence çok çok önemli. Mesela tarihte ıslahatlardan çok fazla sorular çıkıyor. İnkılap tarihi aynı şekilde. Matematikte biliyorsunuz ki problemler konusu her sene 9-10 tane soru çıkıyor. Paragraflar da aynı şekilde. Zaten 2018'de de görmüşsünüzdür. Yarısından fazlası 21-22 tanesi paragraf ve benzeri sorulardan oluşuyor. O yüzden ne kadar önemli olduğunu bir kez daha size hatırlatıyor aslında. Bu konulara özellikle ne kadar çok çalışmanız gerektiğini, ne kadar önemli olduğunu bilin arkadaşlar. Ve şöyle bir şey de yapıyorum ben.
Paragraftan her gün soru çözmeye çalışıyorum. 20 tane soru çözmeye çalışıyorum. Hiç değilse bir tane olsun soru çözüp o günü kapatıyorum. Matematikten problemler konusuna geçtiğimizde ise yine aynı şekilde paragraf konusuna uyguladığım tekniği problemlerde de uyguluyorum. Yani günde 20 tane problem sorusu çözmeye çalışıyorum. En kötü ihtimalle bir tane çözüp o günü kapatıyorum. Yani problemler en az paragraflar kadar önemli bir konu arkadaşlar. Bu da tamamsa geldik üçüncü kısmına. Üçüncü kısım ise hedef belirleme arkadaşlar. Hedefiniz her zaman en yüksek olsun. Mesela matematikte çok iyi değilseniz bile 30'da 30 yapmak sizin hedefiniz olsun. Hiçbir zaman düşürmeyin bu hedefinizi. Veya sınav için söylüyorum. Atanabilmek için senin 85 ve 90 arası bir puan alman gerekiyor diyelim ki. Tabii ki sen minimum 85-90 arası bir puan almak zorundasın. Ama bu senin en az alman gereken puan. Senin hedefin her zaman en fazlası olsun. Yani full çekebilmek olsun. Bu söylediğimi çoğu kişi nasıl çekeceğim ya? Hani ben zaten zar zor 85-90 arası puan yapıyorum diyenler olabilir. Veya ben henüz 85'e bile ulaşamadım diyenler olabilir. Ama hiçbir zaman hedefinizi kırmıyorsunuz arkadaşlar. Sizin hedefiniz tam puan alabilmek. Bu sınavları kazanan birinciler var. Onlardan bir farkınız yok. Aynı derslere çalışıyorsunuz. Aynı zaman önünüzde mevcut. Aynı koşullarda çalışıyorsunuz. Koşullardan kastım şu. Yani sallıyorum. Her birinci olan özel dersler almıyor veya dershaneye gitmiyor. Çoğu da kendi emeğiyle yapıyor arkadaşlar. Biraz araştırırsanız bu birinci olanların hikayesini. Herkes özel derslerle kazanmadı yani bu sınavları veya dershaneye giderek kazanmadı. Çoğu kişi kendi emeğiyle kazandı. O yüzden siz de yapabilirsiniz. Yani hiçbir birinizden farkınız yok. Ona da önceden sınavın soruları gitmiyor. Bunlara hazırlanın bak bu sorular çıkacak demiyor. Hepiniz aynı koşullarda yarışıyorsunuz. Aynı zamanda başlayıp aynı sürede bitiriyorsunuz. O yüzden yapamayacaksınız diye bir şey yok. Bunu hiçbir zaman aklınızdan çıkartmayın. Birbirinizden hiçbir farkımız yok. Bir de nasıl çalıştığımla ilgili birazcık anlatmak istiyorum. Şöyle aslında arkadaşlar. Ben şöyle yapıyordum. Her ders için bir soru bankası bırakıyordum. Türkçe, matematik, coğrafya, tarih, vatandaşlık her neyse. Her ders için boş bir soru bankası bırakıyordum ve hep tekrar yapıyordum. Bunu şöyle yapabilirsiniz. Konularınız yarılandıktan sonra aylık plan yapıyorsanız eğer, ki yapmıyorsanız bence aylık plan yapın mutlaka. Gerçekten çok etkili. O ay hangi derslerin hangi konusuna çalışacağınız belli olsun. Aylık plan yaptıktan sonra ve derslerin ortasına geldikten sonra önümüzdeki ayın bir hafta 10 gününü tekrara ayırın. Yani o zamana kadar işlemiş olduğunuz konuları bir tekrar edin. Bu tekrarları da en güzel soru bankalarından yapabilirsiniz. Bence bu da çok çok güzel bir taktik arkadaşlar. Mutlaka boş bir soru bankası bırakın. Tekrar yaparken onları kullanacaksınız. Gerçekten çok işinizi görecek. Ve tekrar yapmıyorsanız bence yapın arkadaşlar. Dediğim gibi konuları yaraladıktan sonra bir hafta 10 gününü, önümüzdeki ayın bir hafta 10 gününü tekrara ayırın. Daha sonrasında devam edin kalan konularınızda. Bir sonraki ayda da aynı şekilde yapın. Bir hafta 10 gününüzü tekrara ayırın. Ondan sonra yine devam edin. Yani bence bu şekilde ilerlemek çok daha iyi oluyor.
Çünkü özellikle sözel dersler çok çabuk unutuluyor. Çok çabuk aklınızdan çıkabilir. O yüzden böyle sık sık tekrar etmek gerekiyor. Sözel ders demişken bir de şunu eklemek istiyorum. Ben sürekli yazarak çalışıyorum. Bunu daha önceki videomda da söylemiştim. Kendimce aslında arkadaşlar özet çıkartıyorum. Benim için önemli olan şeyleri bir defter tutup yazıyorum. Ve bütün dersler bittikten sonra, yani yaz ayında tekrarlara ve denemelere geçtiğimde o defteri sürekli karıştırıyordum. Her gün elimin altında oluyordu. Ve bir süre sonra gerçekten aklımda o defterde yazan her şey noktasından virgülüne kadar kalıyordu. Bir de kendi yazdığınız şekilde bir şeylere çalışmak çok daha kolay oluyor. Çünkü kendi anlayacağınız şekilde yazıyorsunuz. Çok daha iyi oluyor arkadaşlar. Eğer vaktiniz varsa mutlaka şu saatten sonra da defter tutabilirsiniz. Faydasını göreceksiniz. Bir günüm nasıl geçiyor biraz da bundan bahsedeyim. Aslında size anlattım program çıkartmıyorum ders çalışırken diye ama birazcık daha derinlemesine değinmek istiyorum. Ben ortalama arkadaşlar 9-9.30 civarı uyanıyorum. Bazen 9 oluyor, bazen 9.30. Çok yorgunsam 10'da uyanıyorum. Yani benim pek düzenli bir uyanma şeklim yok. Ama ben o gün içerisinde mesela 6 saat ders çalışıyorum ben ortalama. 5 veya 6 saat. Ben o gün içerisinde hangi dersi çalışacağımı belirliyorum. Ben örneğin ders çalışmaya 1'de dahi oturmuş olsam 5 saati 6 saati çok kolay bir şekilde geçirebiliyorum. Aynı zamanda akşam oturup dizi bile izlemeye vaktim kalıyor. Çünkü bu bana bir düzen getiriyor. Yani düzen demek illaki saatli çalışmak değil. Sen gün içerisinde 5 saat mi çalışacaksın? O 5 saati en verimli şekilde çalışman en önemlisi. Eğer 5 saat çalışamıyorsan, 3 saat çalışabiliyorsan dahi o 3 saati en iyi şekilde geçirmen gerekiyor. Yani şunu söylemek istiyorum aslında. Örneğin bazıları 7-8 saat çalışıyor gün içerisinde ama o 7-8 saat verimli mi geçiyor? Yani o 7-8 saati sadece boş boş oturup saati geçirmek için psikolojik olarak aslında ben bugün 7 saat çalıştım, 8 saat çalıştım, iyiyim gibi hissetmek için yapanlar da var. O yüzden ben çok fazla önermiyorum bunu. Sen ister 3 saat, ister 5 saat, ister 7 saat, ister 10 saat çalış. Ama en önemli şey o çalıştığın saatleri verimli bir şekilde geçir. Bir şeyler öğren, bir şeyler kat kendine. Yani böyle hani şöyle düşünün, sürekli böyle katarak ilerlemek var. Bir de sürekli yerinde saymak var. Anlatabiliyor muyum demek istediğimi? Yani 8 saat çalışan sürekli böyle yerinde de sayabilir. 3 saat çalışan, gerçekten verimli bir şekilde çalışan şöyle kata kata ilerleyebilir. O yüzden en önemli şey ne kadar çok saat ders çalıştığın değil, o çalıştığın 1 saat, 2 saat, 3 saat dahi olsa o saatleri en verimli şekilde geçirebilmek en önemlisi. Velhasıl konuya dönecek olursam benim çok fazla böyle işte saat 9'da uyandım, 10'da uyandım triplerim yok. Uyandıktan sonra ben güzel bir kahvaltı yaparım, oturur kahvemi içerim. Belli bir süre böyle kafamın yerine gelmesi gerekiyor. Yani sabahları çok böyle aşırı dinç olamıyorum ama kafam da boş olduğu için özellikle sabah saatleri en çok zorlandığım dersi ilk başa koyuyorum. Mesela tarih.
Eğer o gün tarih çalışacaksam genellikle sabah saatlerine tarihi koyuyorum. Geç saatlere bırakmıyorum. Daha sonra tarihe çalıştıktan sonra daha az zorlandığım dersi koyuyorum. Mesela paragraf çözebilirim. Ne bileyim matematikten bir test çözebilirim. Daha az zorlandığım dersi bir sonrakine koyuyorum. O şekilde ilerliyorum. Sabah saatleri dediğim gibi kafamız çok boş olduğu için en çok hangi dersten zorlanıyorsan onu koyabilirsin. Matematikten zorlanıyorsan matematiği koyabilirsin. Benim gibi tarihten zorlanıyorsan tarihi koyabilirsin. O artık senin o anki psikolojik durumuna, hangi ders çalışmak istiyorsun ona bağlı. Mesela diyelim ki bir saat çalıştım. Arkasından bir 15 dakika ara veriyorum veya yarım saat ara veriyorum. İşte o saat ne yapmak istiyorsam onu yapıyorum. Telefonda mı uğraşmak istiyorum? Ne bileyim bir şeyler mi araştırmak istiyorum? Başka bir şey mi yapmak istiyorum? Hani ne yapmak istiyorsam onu yapıyorum. En iyi şekilde kafamı en iyi dağıtabileceğim şekilde geçiriyorum o süreyi. Hani 15 dakika veya yarım saat hiç fark etmez arkadaşlar. Senin için o gün önemli olan şey o güne koyduğun saat hedefini doldurabilmek, verimli bir şekilde doldurabilmek. O yüzden hani çok da fazla ben kendimi kasmadım bu sınav zamanı boyunca. Özellikle 2020'de hiç kasmamıştım. Çünkü biraz da şöyle bir şey oluyor, psikolojik baskı oluyor. Bu ailemizden de olabilir, arkadaşlarımızdan da olabilir, çevremizden de olabilir. Hiçbir zaman kendinizi başkasıyla kıyaslatmayın. Bunu ailemiz yapıyor olabilir arkadaşlar veya ister istemez siz de kendinizi kıyaslıyor olabilirsiniz. Ne bileyim bir arkadaşınızı görüyorsunuzdur. Hani böyle gruplar oluyor ya, işte gece 12'de ders çalışıyorum selfie'si atıyorlar. Hemen gaza geliyorsun, diyorsun ki ya bu saat 12'de ders çalışıyor. Bense oturmuşum uyumaya yelteniyorum. O zaman da zaten uyuyabilirsen yani. Ama öyle şeylere çok fazla takılmayın tabii ki de. Yani mesela o arkadaşınız ne bileyim gündüz çok ders çalışamamıştır, geceye bırakmıştır, saatini dolduramamıştır, ne bileyim programını aksatmıştır. Her şey olabilir. O yüzden kendinizi çok fazla başkalarıyla kıyaslamayın. Bir de bence gece çalışmak gerçekten zor oluyor. Çünkü gün içerisinde başka derslere çalışıyorsunuz. Kafanız zaten dolu oluyor. Bir de geceyi de hani böyle ders çalışarak geçirince gerçekten çok sıkıcı oluyor bir süre sonra. Bir ay tamam, o motivasyonla, o gazla tamam ama bir aydan sonra artık böyle salmaya başlıyorsunuz. Daha rahat davranmaya başlıyorsunuz. Yani bunu çoğumuz yaşamışızdır. Bana hiç yaşamadım demeyin. Yani kısaca demek istiyorum ki kendinize de vakit ayırın. Yani illaki gece 12'de oturup test çözmenize gerek yok arkadaşlar. Siz günlük planınızı düzgün bir şekilde oluşturup ona uyun. Zaten sizin için çok fazla yeterli olacak. Bunu da şöyle görebilirsiniz. Denemeler çözdüğünüzde deneme netlerinizin yavaş yavaş yükseldiğini görebilirsiniz. Şimdi hazır deneme demişken şunu söyleyeyim. Ben sürekli deneme çözüyordum. Örneğin ben bugün ders çalışmaya başladım. Ama hiçbir şey bilmiyorum. Sonuçta bugün başladım. Daha ilk günüm veya ikinci günüm fark etmez. Oturup ilk önce bir deneme çözüyorum kendime. Ben ilk başlangıç seviyesinde neydim? Yani kaç net çıkartabiliyordum? Daha sonrasında üstünden sallıyorum 2 hafta 3 hafta geçti. Konularda çok azıcık bir ilerleme kaydettim. Daha sonra oturup tekrardan bir test çözüyordum. Deneme çözüyordum pardon.
Ve bakıyordum ilk denememle ikinci denemem arasında nasıl bir fark var? Örneğin bir net mi yükseldi? Tamam, zaten benim için önemli olan bu. 2-3 haftada hani eğer 5 net yaptıysanız ilk denemenizde 15 nete çıkartmanız çok zor olacaktır yani 2-3 hafta içerisinde. Sizin için önemli olan şey 1 net, 2 net sürekli artırarak üzerine katabilmeniz. Sürekli böyle deneme çözmeniz gerekiyor arkadaşlar ki kendi grafiğinizi çıkartabilirsiniz. Yerinizde mi sayıyorsunuz? Yükselme mi var yoksa bir düşme mi mevcut? Bunu gözlemleyebilmeniz için kendinize bir deneme grafiği mutlaka çıkartın. Deneme mutlaka çözün. Elinizin altında gerçekten çok fazla deneme olsun. Bu arada ben link bırakacağım bu videonun altına. İsterseniz siz de faydalanabilirsiniz. Benim kullandığım denemeler soru bankalarından oluşuyor. Eğer eksiniz varsa ve tamamlamak isterseniz bakabilirsiniz arkadaşlar. Videonun altına bırakacağım. Umarım bir gün içerisinde ders çalışırken neler yaptığımı size anlatabilmişimdir. Yani ben hiçbir zaman kendimi sıkarak kasarak çalışmadım. Birazcık rahat bırakmaya çalıştım. Çünkü tamam, bu sınav bizim için çok önemli. Hayatımızı değiştirecek bir sınav. Fakat hayatımızın sonunda değil arkadaşlar. O yüzden çok da fazla böyle psikolojinizi bozacak derecede de ilerlemeyin. Çünkü o stresle ve o baskıyla sınav anında gerçekten bildiklerinizi de unutursunuz. O yüzden elinizden geldiği kadar rahat rahat çalışıp rahat rahat sınava da girmeye çalışın. Yoksa o baskıyla işiniz sınavda gerçekten çok çok zor olur. Denemelerde yaptığınız ortalama netleri dahi o heyecanla yapamayabilirsiniz sınavda. O yüzden aman dikkat. Heyecan yapmıyoruz. Kendimizi olabildiğince rahat bırakmaya çalışıyoruz. Dediğim gibi hayatın sonu değil. Eğer bu sınavı kazanamazsan 2 sene sonra tekrar var. Yapacak bir şey yok yani, hayatından 2 sene gidecek. O 2 sene boyunca bekledikten sonra sen belki o 2 sene içerisinde çok daha iyi çalışıp gerçekten istediğin bir yere atanabilirsin ve o kadar çok mutlu olursun ki iyi ki beklemişim dersin, iyi ki o zaman kazanamamışım dersin. O yüzden hayat ne getirir ne götürür belli olmaz. Hemen böyle psikolojimizi düşürmüyoruz arkadaşlar. O yüzden motivasyonumuzu sürekli dinç tutacağız. Bunda tamamsak başka bir şey kaldı mı? Aslında o kadar çok anlatmak istediğim şey var ki. Ama bu video gerçekten 1 saat falan olabilir. Ama birkaç şey daha değinmek istiyorum. Bunları da söylemezsem içimde kalacak çünkü. Hani hepimizin bazen ders çalışmak istemediği zamanlar olur ya. Veya işte ben tarihte bunu çok sık yaşıyorum. Çoğu kişi matematikte yaşıyor veya geometride yaşıyor. Yani dersin ki öf ya, matematik çalışmaktan gına geldi. O gün matematik çalışmak istemiyorsan çalışma. Zaten o isteksizlikle oturursan masanın başına hiçbir anlamı kalmayacak ki. Sen o bir saati boşu boşuna geçirmiş olacaksın. Boşu boşuna geçireceğine otur bir vatandaşlığa çalış. Bir tık daha kolay bir derse çalış. Veya sevdiğin bir derse çalış ki motivasyonun yükselsin. O gün gerçekten bakma bile matematiğe. Ertesi gün otur çalış. Bir gün matematiğe çalışmazsan veya bir gün tarihe çalışmazsan bir şey kaybetmezsin. Mesela ben tarihte de şöyle yapıyordum.
Bir konuyu dinliyordum diyelim ki. Çok iyi testini çözdükten sonra çok iyi sonuçlar alamadıysam bir gün ara veriyordum. Ertesi gün hiç çalışmıyordum tarihe. Ertesi gün ise onun ertesi günü yani başka bir hocadan aynı dersi dinliyordum ve tekrardan deneme çözüyordum. Bunu yeri geliyordu. Bakın çok samimi söylüyorum. Bunu yeri geliyordu. Bazen 3 hocadan yapıyordum. Yani 3 hocadan da aynı dersi dinlediğim oldu. Anlamıyordum. Yani benim için çok zor bir şeydi tarihe çalışmak. En baştan beri zordu. Yani lisedeyken de aynı şekildeydi. Benim sevdiğim derslerden biri değildi. İlgimi hiçbir zaman çekmedi tarih. Ben çok sevmiyordum. Gerçekten benim için o derse çalışmak ızdırap gibi bir şeydi. Bir de şunu söyleyeceğim son olarak, şunu ekleyeyim. Vatandaşlık dersiyle ilgili. Vatandaşlık dersi diğer derslere nazaran tabii ki de çok daha kolay bir ders olmasına rağmen ben 2020 sınavında en çok yanlışı vatandaşlıktan yaptım. Düşünün ki tarihten ne kadar çok zorlanıyorum ama en fazla yanlışı vatandaşlık dersinden yaptım. Bunun sebebi ise şu arkadaşlar. Ben vatandaşlığı normal çalışma programıma eklemedim. Mesela şimdi 6 aylık çalışma programıma ekledim. Son 2 ayını vatandaşlığa ayıracağım. Vatandaşlık dersini çalışacağım. Ama 2020'de ben ne yaptım biliyor musunuz? Yazın böyle son 3 ay kaldığında herkesin deneme çözdüğü, bol bol deneme çözdüğü zamanlarda ben hem deneme çözüyordum hem de vatandaşlığa çalışmaya çalışıyordum. Çalışmaya çalışıyordum dediğimde hani böyle bir ay falan değil yani. Toplasanız maksimum 15-20 gün çalışmışımdır. O 15-20 günde de çok fazla kendimi veremeden çalışmıştım açıkçası. Sırf çalışmak olmak için çalıştım. Yani ben vatandaşlıkta da çalıştım demek için çalıştım. Hani size az önce boş çalışmaktan bahsetmiştim ya. İşte ben aynen onu yaptım vatandaşlıkta. Bomboş bir çalışma yaptım. Yani oturup tekrardan bir test çözdüğümde netlerim iyi değildi vatandaşlıktan yani. Ama yine de diyorum ki ya sınavda belki böyle olmaz. Ne bileyim sınavda daha kolay sorarlar. Öyle olur, böyle olur. Zaten az soru çıkıyor. İşte ben böyle bir yanlış yaptım arkadaşlar. O yüzden siz bu hataya asla düşmeyin. Vatandaşlığa da zamanında diğer derslere çalıştığınız gibi mutlaka çalışın. Ama şunu yapabilirsiniz. Derslerinizin bitmesine yakın zamanlarda, yani son aylarınızda vatandaşlığı ekleyerek programınızı kapatabilirsiniz arkadaşlar. Galiba birazcık uzun bir video oldu arkadaşlar. Ama elimden geldiği kadar kısa kısa kesmeye çalıştım. Aslında bunun ikinci kısmını da çekebilirim. Çünkü yani sınav bu arkadaşlar. Bir yıllık, 2 yıllık bir süre var önümüzde. O kadar çok şey yapmamız gerekiyor ki, o kadar çok şey dikkat etmemiz gerekiyor ki saatlerce anlatsam da az kalır. O yüzden şimdilik bu kadar olsun. Eğer buraya kadar beni dinlediyseniz çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna tıklamayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Umuyorum ki faydalı bir video olmuştur. Umuyorum ki sevmişsinizdir. Ve sizleri çok öpüyorum arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.